Sayın Süleyman Soylu, sekiz Mayıs Cuma günü, daha doğrusu o yedi ve sekiz Mayıs günü iki, iki gün içerisinde dört beş ayrı yerden bana sizin telefon numaranız geldi. Dedim ki ben de herhalde benimle irtibat kurmak istiyorlar. Ee, yani benden faydalanmak istiyorlar bu konuları anlatımlarımdan dolayı. Ben öyle düşündüm en azından. üç dört ayrı yerden gelince numara, ben de Türkiye'den dedim ki arayın bakayım, benim direkt aramam uygun olmaz. Süleyman Bey'i bir arayın. Söyleyin, deyin ki Ahmet Kürkçü tarafından arıyoruz. Ee, size nasıl yardımcı olabiliriz? Veya e, yapmamız gereken nedir? Sayın Süleyman Soylu, sizin kullandığınız telefonu sekiz Mayıs günü saat on dört ellide, sizin kullandığınız telefonun son, son, son iki rakamı doksan dört. Sizi arayan telefonun son iki rakamı da sıfır iki. sekiz Mayıs Cuma saat on dört elli. Arayan kişiye diyorsunuz ki polise gidin. Siz bu ülkenin İçişleri Bakanısınız Süleyman Bey. En azından siz konuşmak istemeseniz de dersiniz ki ben sizi bir yardımcıma, bir amirime, bir müdürüme yönlendireyim. Siz onlarla bir görüşün, onlar bana konuyu rapor ederler. Demeniz gereken bence buydu. Siz bu ülkenin İçişleri Bakanısınız. Ben elli tane adam öldürmüş, onu anlatıyorum. Şey anlatmıyorum ben, fıkra anlatmıyorum yani burada. Ve size de e, yakınlarım arayıp diyorlar ki yani bu konuda nasıl bir işbirliği yapabiliriz, ne yapabiliriz? İnanın buna, bizim köyde e, Kelalgil vardı. Kelalgil'in Mahmut abi vardı. O böyle jandarmayla poliste oturup kalkmayı severdi. Yani biz onu arasak o bize derdi ya gelin benim tanıdığım bir savcı var, bir hakim var, bir polis var. Siz onun yanına götüreyim. Ee, onunla bir konuşun, anlatın bakalım derdinizi. Bu olayları anlatın, hani devlete nasıl yardımcı olabilirsiniz. En azından bunu derdi yani bence. Ve e, ama ben inanıyorum. Mahkemelerde karar verilirken, karar verilirken, e, hüküm kurulurken hep der ki Yüce Türk milleti adına. Yüce Türk milleti adına karar verecek hakimlerin, savcıların, polislerin varlığına inanıyorum. Günü geldiğinde bu konularla alakalı benim hangi mahkemede olmam gerekiyorsa, nerede olmam gerekiyorsa olacağıma da namusum, şerefim üzerine hepinize söz veriyorum. Ayrıca Sayın Süleyman Soylu, bundan sonra benim ailemin, benim başıma bir şey gelirse birinci sorumlusu Sedat Peker'dir, ikinci sorumlusu sizsiniz. Çünkü e, en azından aileme karşı bir koruma tedbiri, buna benzer bir şeyde bulunabilirsiniz. Çünkü benim anlattıklarım dediğim gibi ben fıkra anlatmıyorum.